Selam arkadaşlar. Size geçen de bunu göstermiştim nasıl alacağınızı da ben şimdi size tekrar göstereceğim. Şimdi yaptıklarımı siz de yapın. Söylediklerime de dikkate alın ve bu item'ı siz de alırsınız. Hemen şöyle göstereyim oyunumuzu. Oyunumuz FIFA World arkadaşlar. FIFA World'a geleceksiniz.
So foggy, but
Burada yapmanız gerekeni zaten daha önce söylemiştim. Hemen şu soldakine tıklayın, girin. Burada bir kızcağız var. Bu kızcağız size 3 gün boyunca üst üste soru soracak. O 3 soruyu arkadaşlar bilmiyorsanız da mühim değil. Direkt zaten bilemediğinizde tekrar aynı soruyu soruyor.
X-ray. What's wrong with me? I just feel weight.
Hadi bakalım bir gün tamam hazırız. Ne diyor?
Change my mindset.
Evet, bunu diyelim ki mesela arkadaşlar right diyelim. Tamam diyelim. Direkt bildik bakın. Ücretsiz itemımızı aldık şu an. Gördünüz mü? Bu kadar basit yani bunu bilemeseydim şöyle düşünün. Bilemeseydim tekrar aynı soruyu tekrar soruyor. Bu sefer tersini seçebiliyorsunuz yani öyle zor değil. 3 gün üst üste girdiğinizde 3 gün bunun sorularını cevapladığınızda size bu ücretsiz item'ı verecek. Ben 3. günümü de tamamlamış oldum. Bununla şöyle çıkıp size göstereyim item'ı. Item'ımızı arkadaşlar cübbe pelerin. Cübbe mi pelerin mi artık hangisi hoşunuza gidiyorsa şöyle göstereyim.
Each of us, and that's okay. Well, I just wanna be happy. How to get there?
Bu da arkadaşlar ama hakikati söyleyeyim bu da güzel yani. Bunun maskesini de takalım şöyle. Bu face'te miydi acaba?
Love when it's said and done, 'cause there's each of us.
Bunun maskesi burada.
Trust
Maskesini de taktık mı arkadaşlar? Bence güzel yani. Bunu almaya bakın bence arkadaşlar. 3 gün sadece gireceksiniz, suallerine cevabınızı vereceksiniz. Doğru yanlış olması mühim değil arkadaşlar. Yanlış yaparsanız tekrar aynı soruyu soruyor zaten. Neyse arkadaşlar faydam dokunduysa abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.